Lucky Charm diye bir tane charm var. Bunu ben bir açmak istiyorum. otuz sekiz mücevher istiyor. En azından öldüğüm zaman ölmeyecekmişim herhalde arkadaşlar. Sanırım öyle bir şey bu. Bunu alalım bakalım. Ve artık koşuma başlayabilirim. Amacım tabii ki de boss görmek. Üçüncü zindana gitmek artık. Zindan olarak adlandırıyorum ama yani dediğim şeyi siz anlamışsınızdır. Şöyle bir kaçalım bakalım şuralardan. Bu arada benim bomba ihtiyacım var. Artık şu yeni duvarları kırabiliyorum. Onu da biliyorsunuz. Önceki bölümde bunu açmayı başardık. O yüzden o mavi duvarları da artık kıra kıra ilerleyeceğiz. Şu abilere bir vuralım da şöyle. Bir kaybolun bakayım. Işıkları mı söndürdük? Şu yadigarı alalım ya. Gel. Ne veriyorsun? Aa, bu değişik bir şey ya. Totem of Life. Maceran boyunca seni güçlendirir diyor. Hocam güçlendirme ise tabii ki kabul edeceğiz yani. Zaten yadigarlar her türlü e, pozitif etki veriyor bize. O yüzden almama gibi bir şansım yok. Şimdi ben şu mavi kristalli odaya bir gideyim. Oraya bir patlatayım bakayım. Umarım patlarsın ya. Ve patladı. Şu paraları da ben bir alayım da kuşa toplatmayacağım ya. Kuş çok yavaş level atlıyor arkadaşlar. Bir yararını da görmedim yani. Burası nereymiş? Sessiz olun diyor. Neden? Ya mesela şunları kırarsam bir şey olur mu? Şurayı bombayla patlatabilirdim yalnız. Ama dur bakalım, buradan aşağıya bir gidelim. Nereye gidiyoruz? Bir kestirme yol falan olur mu artık bizim için derken yeni bir N P C. Hodi şey anlamına gelmiyor mu ya? Başlık. Yani başlıklı olduğu için Hodi denmiş buna. Bir ziyaretçim var gibi gözüküyor. Ben de yatmaya hazırlanıyordum. Tamam yatarsın, bir anlat bakalım sen ne yapıyorsun, bir kendini anlat. Ben bir haritacıyım. Aa, Undermine'ın yani bu madenin haritacısıymış arkadaşlar. Haritalar çizermiş. Peki harita çizebilir misin benim için? Gerçi harita ihtiyacım yok ki benim. Ama harita buluyorduk biz bu oyunda. Doğru doğru, bir sürü harita buluyorduk. Burada ne var lan? Explorer Boots. Tehlikeden kaçmak için veya bir tehlikeye geldiğim zaman diyelim ki hasar yedim, hızımı arttırıyor. Tamam hocam. Şimdi travel değil, bir saniye, ne travel ya? Sana ben nasıl vereceğim şeylerimi, haritalarımı? Nereye gitmek istersin diyor lan. Dungeon map'i. Hall. Aa, hızlı seyahati açtık. Hocam mükemmel ya. Ama bir saniye arkadaşlar, hızlı seyahati ben şu an kullanmasam ya da kullanalım ya, şansımız varken kullanalım. Çünkü şey diye düşündüm, bütün katları geçersem ben yadigar toplarım. Ama şu an buradan direkt olarak gidersem yadigar toplamadan giderim. Yani şu an bir deneyelim bakalım, tamam mı? Zaten Halls'a geçmiştik biz önceki bölümde. Buradan devam edebiliriz. Ve şimdi uyuyabilirsin diyor. Uyuyarak mı götürüyorsun beni? <laughs> Aha. Ve geldim. Güzelmiş ya bu. Tam da bundan bahsedecektim size derken. Aa, bunu da yapıyor. Bana rastgele önceki katlarda alacağım yadigarları da veriyor. Oğlum çok iyi. İnanılmaz iyi bu arada. Bir tane ayna geldi. Bu atışları geri gönderiyordum. E, bunun ne olduğunu ben bilmiyorum hala bu arada arkadaşlar. on tane bir şey yaptı ama bilmiyorum ne yaparsam bu açılacak. Bu da defans arttırıyor. Aegis güzeldir. Bu ne abi? Şunu ilk kez görüyorum galiba. Ha, mektup bırakmış. O diyor. Senin için birazcık hediye. Teşekkür ederim. Adamsın lan Hodi. Şimdi de aklımdaki şu soru gitti yani. Hani bütün katları gezecek miyiz yoksa direkt ışınlanacak mıyız sorusu da direkt olarak kafamdan gitti. Buna ihtiyacım vardı gerçekten ya. Şimdi şu abi dikkat edelim de. Hocam ilk sana vuracağım şöyle.
Tamam, bir geber. Sonra şuna vuralım bakalım. Bu abi de hiç büyü müyü yapmıyor. Sen nasıl bir şeysin ya? Kaçıyorsun sadece sen. Geberir misin? Anahtarım var. Şuradaki yadigar odasını direkt olarak açayım diyorum ben. Ne geldi? Simple Chest. Shoplar overstock yapar diyor. Ha bu şeydi ya. Ekstra bir tane eşya satıyordu shoplar. İlk önce soldan gitmek istiyorum. Çünkü sağ tarafın yolu daha kalabalık. Muhtemelen burası benim için daha iyi olacak. Ve derken fight diyor. Buna basarsam fight mi başlayacak? Buradan aşağı düşüyoruz. Bu ne? Buraya da anahtar istiyor. Muhtemelen boss'u yeneceğiz. Geleceğiz. Burada anahtarı kullanacağız. Ben şunu bir kullanmak istiyorum. Ne fight'ı bu? Ee, ninja minja geldi oğlum. Oo, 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 hocam. Hocam siz vurabildiğim kadar vuracağım şunlara ya. Kaç kaç kaç. Öldü mü lan o? Öldü herhalde ya. Ama canım çok gitti. Ben buradaki fight'ı kabul etmese miydim? Şu abilere şuradan birazcık vuracağım. Kaçamak oynayalım ya az. Artistliğe gerek yok. Yakıyoruz da yakma hasarı çok az vuruyor açıkçası. Allah. Oğlum koşamadım, orada taş varmış ya. elli yedi can kaldık. Ve bana et geldi sadece. Hiç de karlı bir şey. Ne? Devam ediyor. Bir saniye. Her seferinde et gelecekse bu arada uygundur ya benim için. Bu düello odası e, zorlar ama eğer iyi oynayabilirseniz burası karlı bir işe dönüşebilir arkadaşlar. Benim gibi oynamazsanız yani. Assassinlerin yapacağı hareketleri anlamadım ben ya. O yüzden böyle oldu. Bir yemek daha alırım ya ama üçüncü phase olmasın burada lütfen. Tamam, yemek ver. Oh eyvallah. Daha fazlası var mı? Var tabii ki. Abi şu şeyler gelmesin ya. Yarasalar güçsüz bu arada lan. Aa, yarasalar direkt öldü. Kardeşim seni üzerime çekersem şurada patlarsan daha iyi olur ama neyse. Taşları kırsak belki bir şey çıkar diye ümitlendim. Ve evet, anahtar geldi bana. Ver ulan. Kütüphane anahtarı. Peki şurayı bir açalım bakalım. Kütüphanede ne var? Alt kata mı gidiyor burası acaba ya? Alt kata gidiyorsa ben direkt gitmem bu arada. Çünkü bakmam lazım ve yumurta. Lütfen bu yeni familya veriyor olsun. Bakalım Spirit. Kolektöre, koleksiyoncuya vermemiz lazım bunu herhalde. Bakalım buna benzer bir şey var mı? Var. İşte bu. Yeni familyamız geldi. Bunların da farklı özelliği falan vardır diye tahmin ediyorum. Bir tane kitap aldım. Yukarıdaki büyücünün odasında sanırım kitap koymamız gereken bir yer vardı. Arkanos. Aynen onun odasında. Karıştır bakalım. Başka bir şey yok ya. Bu kadar. Dur abi, şu büyücüyü bir öldürürsem çok daha iyi olacak. Aa, et düştü lan. Lan etini neden kızartmadın ya Musa? Abi senin şeyin var, ateşin var. Yani şu bukelemun kuyruğu varken etleri kızartabiliyordum ben bu arada. Daha fazla can yenileyebilirdim. İşte ya bazı şeyler geç aklıma geliyor. Fazla konsantre oluyorum arkadaşlar oyuna bu yüzden. Mesela şunu kızartabiliyor muyum? Kızarttım. iki yüz otuz altı para oldu lan. Pahalı oldu. <laughs> Arttı mı fiyatı? Bana mı öyle geldi yoksa? Bu ne işe yarıyor? Yediğim elemental damage'i azaltıyor. Sen şunu bir al. Bu neymiş? Bombaların ikiye katları. Bombam yok ki. Anahtarları alalım ya. Anahtarlar bana lazım olacak. Ve bu şekilde ben gidebilirim. Şu para düşüren şey iksir galiba ya. Gelmiş yukarıda bekliyor. Hocam ölür müsün artık?
Geber be. Heh, şunu bir ver. Aynen aynen. Bu benim için para demek. Şunları kovarken zaten Allah oğlum bütün paraları ben topladım onları kovacağım diye. Kuş sen de seviye atlayacaksan atla kardeşim, bir iki seviye ol ya. Yalnız zorlamaya başladı yani bu harita beni şu anda. Ve bir tane bomba buldum. Let's go. Evet şu abiye vuracağız. O ne oğlum? Bunu görmedim ya. Bir saniye, yerde yağ varken ben şey yapabilir miyim? Yaksam oraya her yer yanıyor. Abi bu oyunun elementel etkileşimleri falan yani muazzam ya. Bu, bir de bunlar yağlar alev mi oldu? Sen ne diyorsun? <laughs> Harbiden bu oyun beni şaşırtmaya devam ediyor ya. Ya böyle küçük bir oyundan, yani küçük diyorum çünkü belli arkadaşlar küçük bir oyun oldu. Böyle şeyler beklemezsiniz normalde. Ay et gitti. <laughs> Daha önce buna hasar vurulmuş ya. Eti yiyecektim ne güzel, kızartmaya çalıştım. Lan bunlar var ya, benim bunları birazcık daha vurmam lazım ya. üç vuruşu bunların ölmesi lazım abi. Öldüremiyorsak bizim hasarımız düşük demektir. Lanet mi alsaydık acaba? Aha bomba. İyi iyi iyi. Gizli oda var mı? Gizli oda yok. Lan. A canlanıyor. Sen şaka yapıyor olmalısın ya. Bu ölümsüz mü? Vuramıyorum da. yirmi iki hasar ne? otuz beş, otuz sekiz. Kaç bakayım? Geber. Şuna vuracağız herhalde ya. Kaybol lan. Heh tamam. Et düştü et. Bir saniye hocam, et düştü de tam yerine geldik. Ne oldu lan? Ne açıldı? Bir ses çıktı ama. Neyin sesiydi o anlamadım ya. Gargol canlanmış oğlum. Gargol ne alaka abicim? Birazcık abartmıyor musunuz? Dur dur, gargolden uzaklaşalım. Şuna şöyle bomba atalım ya. Bu çözecek bir durumda değil yani, bombadan hasar yiyordum. İnanılmaz. Ha gizli oda bulmuşum ben. Hocam gizli odaya ineceğim ama ilk önce ilk önce şunu bir kızartalım. Aldık lan. <laughs> Abi kızartamadım ya. Burası ne şimdi? Ha. Ha, şöyle kaçacaksın. Tamam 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 tamam. Tuzağa bakar mısın ya? <laughs> Yağdan alevler nasıl çoğalıyor? Şu iksir ne? Demin bunu dükkanda da görmüştük galiba ya da başka bir yerde almadım. Bombalarını ikiye katlar diyor. Birkaç tane daha bomba bulursam veya bomba kullanacağım yerin öncesinde ben bunu kullanırım. Şimdi bu odada ne var? Bu odada can falan vermem gerekiyor. Şuraya gidelim, yadigar alalım biz en iyisi. Can geldi mi? Geldi. Vurduğun zaman yıldırım gönderme şansı diyor. Ve buradan alt kata gitmem lazım benim. Aa şey, tüccar var. Dur can yenileyelim tekrardan. bin altı yüz otuz altı param var. Hocam şunu kızartalım artık ya. Ver üç yüz paraya. otuz şey olduk. Havada yürürsün diyor. Bunu almaya gerek var mı? Hiç düşeceğim yer yok ama havada yürümek şey oluyor mu arkadaşlar? Bileniniz var mı? Yerdeki böyle ne bileyim ateş olsun, elektrik olsun, bunların üzerinden geçmemi sağlıyor mu? Ama buna param yetmiyor lan. Drop some protein mi? E bana can gönderir bu. Şu bombaları da alalım biz. İş görür. Tamam daha fazla almayayım ya. üç bomba bana yeter. Şunu bir kullan bakayım. Oo, mis. Şunları da vur. Tamam. İhtiyacım olan şeyi aldım. Evet. Yeni bölgemiz hayırlı olsun. Gene bir tane anahtar düştü. Şurada iki tane oda var. İki tane boss odası gösteriyor. Girsem mi ya?
Ya bir üsttekine girelim bakalım nasıl bir boss odasıymış kardeşim. Ha. Bunlar gene bir kapıyı kapatmış, anahtarı istiyorlar. Ne diyorsun bakayım sen? Garip bir anahtar deliği var diyor arkadaşlar. Anladım ya, tamam. Konuşmalara geçeceğim. Bunlar boş muhabbet yapıyor birazcık çünkü. Ne oluyor lan? Hissetti mi diyor. Evet, yer titredi. Dikkatli ol, bir şey yaklaşıyor. Ne yaklaş? Can yeniledi. Bir saniye. Aa, boss kapışması. Şu ilk tünelleri yok etmemiz gerekiyor. Tabii ki de. Bu bizim hayat tecrübemiz arkadaşlar. Tamam. Kaç bomba? İki bomba falan harcadık ya. En azından buraya kazanacağım da canım çok düştü abi. Bir anda oldu bu. Gel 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 gel. Kaybol bakayım. Bizim çocukları öldürdüler. Hayır hayır. Hayır. Yap. Abi nasıl? Nasıl? Deliği kapatamadan şunlar hemen nasıl geldi böyle? Aa, harbiden çok dikkatli oynadım lan. Dur vur. Bekle, vur vur. Tamam. Hocam daha gelmesin ama ya. Öyle bir iş yapmışsınız ki. Bombam da yok. Kaç. Ay, yakaladı. <laughs> Ateşin üzerine atladım. E, Lucky Charm. Lucky Charm. Lucky Charm. Bir canlı mıyım abi? Hasar yemeyeceğiz ha. Ulan önceki challenge odasında bari can atıyordu. Şu an can da atmıyor. Ama aynı anda vuruyorum ha hepsine. Geberin artık siz de ya. Abartmadınız mı? Birazcık abarttınız sanki. Bu muhtemelen son olacak da. Bakalım yani. Evet, anahtarım geldi. Teşekkür ediyorum ya. Vallahi burayı açsam şimdi, alt kata gitsem. Şurada bir şey daha var. Bir saniye, anahtar varmış. Burası muhtemelen yeni haritanın e, kilidini açacak arkadaşlar bana. İnmem bence çok mantıklı. Haberiniz olsun. Neden? Çünkü aşağıya gidersem mesela ölebilirim. Ya yeni haritanın kilidini açamayacaksam ben eğer ışınlanamam. O mantıkla düşünüyorum. Ama zaten yeni haritaya geçsem de öleceğim. Dolayısıyla ben yeniden başladığımda gene Hall birden başlayacağım. Neden Hall beşe gideyim ki? Çünkü buradaki diğer boss'u kesmedik. Anladınız mı? O yüzden gelin ya. Gelin abi gelin. Neden korkuyorsun? O kuru kafaya girmeyelim. Bir can falan toplarız belki. Şuradan devam edelim. Allah'tan bu zorlu odalar bu arada tek ayağı. Bir, bir kere daha gelmiyor. Mesela gargoyleleri düşünün. Sürekli gargoyle kapışmaya çalışsak berbat bir olay olurdu. Muhtemelen o böcekli oda daha gelmez diye tahmin ediyorum. Şu elektrik de bayağı iş yaptı yalnız ha. Fark ettiniz mi? Tamam. Şu eti alamıyor muyuz cidden? Tam ortaya. Heh, tamam aldım lan. elli iki canım var ya. Abi can istiyorum. Aha şu geldi lan. Bu bana inanılmaz güzel para kazandırıyordu ama buna param yetmeyecek. Şunu alacağız. üç yüz altına. Bir tane vuracağım. Piş bakayım. Kaç oldu? altı yüz altın oldu. Çok pahalı. Burada birkaç tane anahtar veriyor. Geç onu. Sen şunu al.
Bu neymiş ya? Aa, can yeniler diyordu lan. Abi benim direkt olarak bunu almam lazımdı. altı yüz para yapabilir miyim? Bir saniye abi. Evet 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 para var. Para var yuppi ya. Oh. Şunları vuralım. Kaybolun lan. Bütün paraları kuşum toplayacak. Hocam sen şunu bir iç. Bu bana can kazandırsın. Okidoki. Sonra şuraya bir bombayı koy bakayım. Kaç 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 kaç. Gizli odaların içinde gizli oda olur diyordu. Bakalım gizli odanın içinde gizli oda var mı? Şu anda görmüyorum. Bir tane anahtar geldi sadece. Burada da anahtar varmış. Başka da bir şey yok. Şu sağ tarafta ne var? Hazine odası. Ver abi hazine ver. Lanet silersin diyor. Hocam benim lanetim yok ki. Neyse boss'a girelim. iki yüz altı canım var. Bakalım neler yapacağız. En azından boss'u bir deneyimlemiş oluruz. Hmm. Güzel bir mekan. Titan Souls oyunundaki mekanları andırdı bana. Ve Avarice gibi boss geldi. <laughs> Hiç de Avarice'e benzemiyor. Sadece dil falan çıkarıyor ya, o yüzden dedim. Sen neyden hasar vuruyorsun bana tam olarak? Ha, bu el vuruyor, elden dalga yapıyor. Anladım. Şu kollara vurabiliyor muyum ben? Bir onu deneyeceğim ki anlayayım. Yok, kollara vurulmuyor. Karanlığın hayaleti, gölgesi, Spectra. Spectra gölge miydi ya yoksa? Hayalet değil de suret mi acaba? O ne hocam? Hocam ya abarttın yani bir anda aynı anda bir sürü şey yapmakla. Ben bu arada uzaktan şey göndererek zaman kaybediyorum. Onu da size söyleyeyim. Boss yanıma geldiği anda şöyle birkaç tane vurmam lazım. Hop kaç. Hop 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 hop. Tamam hop hop. Şunları da birazdan hızlatmaya başlar abi. İyice beni yani şu an zıplatır yerimden. Şu an bir sorun yok da. Çok hasar yedi. Ah, hızlandı, evet evet evet. Aradım performans. Ee, yani o da dolanacak yani peşimizde. O ışık. Peşimden ışık gelirken ben nasıl savaşayım seninle? Lan ben bunları geri gönderebiliyordum. Bak şimdi bak bak bak. Hasar aldı mı acaba? Hasar almadı ki. Şunu da gönder. Gönder mesela. Sıfır diyor. Neyle vuracağız abi buna? Benim beynimin yetmediği dakikalara geldik. Bir problem var ama arkadaşlar. Bakalım problemi nasıl çözeceğim. Oğlum başka bir gösterdiği yer mi var acaba? Şu ışıklar söndü diye. Ha, ışıklar sönmüş. Kardeşim yani. Karanlıkta tabii ki hayalet güçlü olur. O zaman ben bunların hepsini bir yakayım. Heh. O zaman daha fazla hasar alacak birader bu. Al bakayım. on beş. Kaç? Işıkları söndürüyor ama gene her seferinde. Söndürme kardeşim. Oo, çok hızlı geldi.
Hayır abi, bu, bu hasarı yemeyecektin Musa. Bu hasarı yemeyecektin. Şu an iki tane hasar yesen gidiyorsun. İkinci gelişimde bu boss'u yenerim bu arada ya arkadaşlar. Şöyle birazcık atış geri gönderelim ya. Yapma. Yapma. Artistlik yapacağız diye. Kuş sen de saldır birkaç tane ya. Vur abi iki tane. Gagala. Şu herhalde fazla hasar vuran ya arkadaşlar. Kaç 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 kaç. Şunu gönder geri. Ve evet, iki gün süren savaştan sonra <laughs> boss'u yenmeyi başarıyoruz. Uh, boss'u çözmem zor oldu ya. Kuş neredesin abi? Kuş şunların hepsini bir topla bakayım. Ben burayı toplamayayım. Kendisi toplasın da seviye üç olsun. Topladı. dokuz bin dokuz yüz yirmi sekiz para oldu. İşte bu. Şunları da alalım. Şuradan rozetimizi de alalım. Bu da bizim üçüncü rozetimiz oldu. Artifact. Buradan haritamızı alıyoruz. Bu harita değil mi şimdi? Şu mu harita? E bu da başka bir şey abi. Nerede harita? Şunları da yakalım ya. Karanlık olmasın. Korkarım. Ve tamamdır. En azından Hall dördü de tamamen bitirmiş oldum. Şurayı açalım bakalım. Harita bu mu o zaman? Aynen, Cavern map'i. Artık ben buraya ışınlanabiliyor olacağım. Düşmanlar bunlar. O ne oğlum ya? Yuh. Yuh. Abartmadım mı? Ben alt üstü bir köylüyüm, madenciyim ya. Oğlum hasar vurdun. Nereden hasar vurdun sen bana? Bunları çapraz saldıracaksın o zaman. Ben hasar yedim mi yemedim mi ya? Bir panik oldum ama. Aynalardan yansıyor bunun ışınları. Yuh artık. Şu canımı bir fullleyemedim artık var ya, öyle bir gerilmeye başladım ki. Ben bunları neden kıramıyorum abi? Bomba bıraksam mı acaba? Düşük candayken daha fazla fırlatma hasarı verirsin. Tam da ihtiyacım olan bir şey geldi bu arada. Şuraya bir tane bomba koyasım var arkadaşlar. Yani şunlardan ne çıkacak ben merak ediyorum. Bir tane bomba koyacağım bakalım şuraya. Şurada bir durayım. Oğlum bunlar sadece şöyle bir şey fırlatıyormuş ya. Aa, gizli oda varmış lan. Ya hocam. Buraya daha önceden göstersene bana. Bir tane daha bomba. Gizli oda var mı bir tane daha? Yok. Neyse, anahtar bolluğu var bende. Aç kardeşim şuraya. Şimdi lanet. Lanet. Canını yükseltir. Swing damage'ini yükseltir. Attack speed'ini yükseltir. Armor gelir diyor. Ama şimdi bana iki tane şey verecek. Lanet verecek. Artık bu saatten sonra ben bunu denemek zorundayım ya. Çünkü bölüm güç yükseldi. Düşmanlar güçlendi. Ben güçlenmiyorum. İki lanette ne geliyorsa gelsin. Bakalım. Shop'taki eşyalar daha pahalı. Tamam, uygundur yani. Olsun. Bu ne? Throw speed'imi düşürdü ya. Of. Baya yavaş mı fırlatıyorum acaba? Aa, duvardan çarpınca da hızlı geliyor bakın. Abi bu oyunun ayrıntıları cidden beni bitirecek ya. <laughs> Çok fazla ayrıntı var oyunda. Baksanıza. Baltamı buradan gönderince yanarak gidiyor. Ya ben bu oyuna hayran kalacağım gittikçe ya. Hiç beklemiyordum böyle şeyler. Çünkü diğer oyunlar bunları yapmaya uğraşmıyor bile arkadaşlar. Dümdüz oyun yapıp gönderiyor önümüze. Şu adamlara uğraştığı şeye bakın. kırk bir kırk bir şöyle uzaktan vuralım abi. Yapacak bir şey yok yani.
Aa, ay diken varmış. Şunu bir... Öldüm. Hayır, canı alacağım diye. Of, taş fırlatmış. Çok fazla eşyam vardı. altı bin sekiz yüz elli yedi para kaldı en azından. elli üç dakikadır oynuyorum bu koşuyu, görüyor musunuz? Oynadığım en iyi koşulardan birisiydi ve ben şimdi hemen Arkenos'un yanına bir gitmek istiyorum. Hocam ben buraya bir tane kitap buldum. Bak. Bak. Yeni oda açıldı. Geç. Chris Volt the Collector, koleksiyoncu. Merhaba köylü, ben koleksiyoncuyum. Anladık onu kardeşim. Sen muhtemelen familya satacaksın bize, öyle mi? Gördüğünüz üzere madenlerin derinliklerindeki yaratıkları topluyorum. Şimdi Firebird diye bir tane kuş var mesela. Şurada salyangoz var. Ben bunları alabiliyor muyum? Alamıyorum hocam, ben bunları nasıl alayım? Mesela ben bu kuşu alabiliyor muyum gerçekten? Aa, harbiden lan. Bu sefer bunu yakaladı Kanarya. Ee, bunun özelliğini bir kontrol edeceğim. Ateş kuşu ara sıra düşmanlara ateş topları fırlatır. Gelen ateş hasarını azaltır ve hem ateş kuşu hem de köylü daha fazla ateş hasarı verir. Bak bu çok iyi. Düşmanların tutuşturulma süresi arttırıldı diyor bir de. Nankör Lilith. Onu hapisten kurtarmak için canımı feda ediyorum. O da minnettarlığını böyle mi gösteriyor? Ne olmuş lan, kaçtı mı? Yalanlarıyla ve iftirasıyla. Önemli değil köylü. Onun yapması gereken bir iş var. O da sana yardım etmek. Çünkü senin görevin asil. O bana nasıl yardım edecek ya? Ben Lilith'i sağda solda hiç görmedim bu arada. Aa, ben kahve bulmuştum. Kahve şey mi? Ekstra farklı bir içecek mi oluyor? Bunu oluşturalım ya. Oluştur hocam. Ben bunu alıyorum. Tamam, iksir olarak geldi. Bu ne işe yarıyor? Bir okumadım ya. Eksik sağlığına orantılı bir sağlık kazan diyor. Yani muhtemelen yüzde elli sağlık veriyor bu diyelim. Canım yüz düşmüş olsun, elli can verir. Canım iki yüz düşmüş olsun, yüz can verir. O mantıklı bir şey herhalde. Neyse, burayı da yaptık. Aa, Lilith burada. Sen ne yapıyorsun lan? Kütüphaneden ayrıldım çünkü artık Arkonos'a güvenmiyorum. Siz de güvenmemelisiniz. Allah Allah. Sen de şeytansın ama boynuzların var. Sana nasıl güveneceğim? Seni ve senin gibileri manipüle ediyor. Allah, öğrenelim bakalım. Lily bana sanırım kutsamalar öğretiyor daha fazla. Ama şu anda hiç şey yok ya. Kutsama yok. Çünkü ben getirmedim yani sana bir şey. Peki şuradan da son geliştirmelerimizi alalım arkadaşlar. Artık şu baltamın hasarını yükseltmek istiyorum ben. Şu anda hasarım otuz dörtte. Bunu bir alıyorum bakalım. Ranged damage'i birazcık arttıralım buradan. İş görür. Tamam mı? Ben bir de şunu alacağım ya. Allah, bu kalıcı bir etki olduğu için işimi daha çok görür diye düşünüyorum. dört bine bunu alacağım arkadaşlar. Random Blessing. sekiz bin param olursa ileride bir zaman bunu da tekrardan alırız. iki yüz elli yedi paraya şu anda ben hiçbir şey alamam. Gold Mine birdeyiz. Ben ilk olarak bu haritadaki şeyi alacağım ya. Yadigar'ı alacağım arkadaşlar. E, bu arada benim kutsamam ne? Bu kutsama muhtemelen şey kutsaması. E, atışlarımı yükseltiyordu, öyle bir şey yapıyordu. Ona bakacağım, tamam. Oğlum buradaki düşmanlar güçlenmiş mi lan? İlk haritada böyle düşman gelmiyordu. Fare geliyordu sadece. Ha, bu şey şey bir düşmana throw damage vurduğum zaman işaretliyor ve daha fazla vuruyorum. Bakın şimdi. Hop. Ay, öldü zaten, işaretleyemedim. Diyeceğim bir saniye, işaretleme olayını bizim kuş yapıyor. Benim e, throw damage'im yapmıyor.
Ben onu yanlış anlamışım. Abi kuşun saldırması mükemmel bu arada. Bazen şey bile yaparım yani, canım azaldığında uzakta kalırım. Yani öyle kaça kaça oynarım, umurumda bile olmaz. Burada bir sandık var. Açacağım bunu. Lanet gelecek bana biliyorum ama. Anahtar da geldi. Swing speed'imi arttırdı arkadaşlar. Güzel. Laneti bir bakalım. Lanetim neymiş abi? Altarlarda sadece bir tane blessing kullanılabilir diyor. Altarları ben zaten çok fazla kullanmıyorum. Açıkçası iyi bir şey geldi ya. Beni fazla zorlamayacak bir şey geldi. Evet, yadigarımı alabilir miyim? Bunun için uğraşıyorum zaten. Tamam. Matruşka bombası geldi. Beni ta kaverne, mağaralara götür abi. Açalım bakalım. Şu anda garip garip şeyler verdi bu arada. Aa, tek atan şey geldi lan. <laughs> Şu bomba neymiş? Bu benim bombamı değiştiriyor ama ya. Bombayla bir düşmana vurduğun zaman can çekiyorsun. Şunu alalım. Bu kesin olarak şart. Ama şu an bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi yadigar verdi. Ben bütün katları geçsem iki, dört, sekiz, on iki yadigar vermiş olacaktı. Aradaki farkı görüyorsunuz. Kritik şansım artıyor. Kritik şansım şu anda kaç mesela? Bunu nerede göreceğim? Statlarda görebilir miyim? Ya bu kritik şansı göstermiyor ki, ben mi göremiyorum? Neye göre arttıracağım yani? Ne kadar arttıracağım ben ne bileyim abi. Neyse aman, kritik şansımı arttırıyor işte ya, al. Sorgulama. Sonra şuradan şunu da al bakalım. Obsidian Knife. Hasarımız kaç oldu? yüz otuz sekiz. Altın kazmayı rişote fırlatma diyor. O ne demek lan? Şunu sen bir al bakayım. Fırlatalım şimdi. Hiçbir şey anlamadım. Şu kılıcı alalım. Damage'imizi arttırıyor. Bu ne? Anahtar varmış. Şu bombayı almayacağım ya henüz. Buradan ne geliyor abi bize? Yemek stoğu geldi. Bu iyi ya. Fazladan yemek bulursak alırız derken bir tane yemek var orada. Neden onu almadan gidiyorsun kardeşim? Al. Hiç hasar yememem lazım, tamam mı? Lütfen. Bak düzgün oyna şu oyunu. Aa, ölmüyor lan bunlar. Oha. Ciddi olamazsın ya. Lan sekiyor bir de düşmanların arasında. İnanılmaz güzel bir şey bulmuşum. Ben böyle bir şey görmedim hayatımda arkadaşlar. Bu kadar yararlı bir eşya yok. Hem hasarım çok yüksek hem de vuruşlarımda düşmanlar arasında sekiyor. Olaya bak. Aşağıda bir tane şey odası var. Orayı siz bir boş verin. Şimdi bu abi çok önemli bakın. Hayır. Hayır, hasarı yedik gene. Yerden kertenkele çıktı. Of, buraya kadarmış. Şu kullanacağım mükemmel eşyanın olayı buraya kadarmış arkadaşlar. Lanet olsun. Obsidian Knife, sen çok zor bir eşyasın ya. Kral. Şurayı patlat bakalım. Bombadan hasar yedik değil mi? Başladık gene biz ya. Bu da mimiktir kesin abi. Tamam, mimik falan değilmiş. Kuşum zaten mükemmel vuruyor. Bir de yakıyor bunları ya. Ben bu kuşu sevdim. Yeni familyam mükemmel iş yapıyor ama zehir yedik gene. Şurayı da açalım hemen. Buradan ne geldi? Öldüğünde bütün paranı saklar diyor. Tamam, bu iyi ya. Şimdi buradaki düşmanlar şunlar. Tamam. Nasıl kaçamadık ya? Tüh. Hasarım da iyi bu arada ya. seksen sekiz falan vuruyorum. Aa, bunlar duvarları kırıyor. Hocam gel o zaman ya. Sana duvar kırdırttıralım.
Çok mantıklı. Gel gel gel. Tamam buradan at bakalım. Bir şey çıkmadı. Şuraya doğru atsın ya. Bütün duvarları bir kır bakalım. Ha, onu kıramıyor. Neyse ben seni artık öldüreceğim ya. Ölme zamanın geldi. Aa, gizli duvar açtı lan. <laughs> Ölme zamanı gelmemiş. Geçelim bakalım burası nasıl bir oda. İki tane bomba var, alırım. Bir gizli duvar daha desek yok mu? Bir alt kata daha geldim ama şuraya bakacağım. Bir lanet daha mı? Vallahi ben herhalde bu oyun full lanetli oynayacağım ya. Aç kardeşim, ne geliyorsa gelsin. Pişirmemiş yemekler daha az etki eder ve zehirleme şansı vardır diyor. Virüs adlı bir lanetmiş bu da. Gelen paraları arttırabiliyorum. Bunu alacağız. Sonra buradan da birazcık bomba aldık. Uzaktan uzaktan vurmaya devam edin ben abi. Baltam manyak iş yapıyor. Çok sevdim bu baltayı. Umarım boss da böyle birkaç tane olan boss olur da. <laughs> Baltayı sektire sektire oynarız. Balta diyorum gene kızacaksınız. Kazma. Pardon. Aks yazıyor ya, o yüzden aklım öyle geliyor arkadaşlar. Beyin benim düz çalışıyor, düz. He, şu cadılar çok tehlikeli. Oğlum bunun atışları beni takip ediyor. Aşağı düştüm ya. Oo, iki yüz yirmi beş vurdum lan. Kritik vurdum. yüz otuz yedi. Nice. Derken on altı canım. Ne alaka? on altı can. Ben bunu içeceğim. Ve hepsi mi zehirli? Yo. Bomba atsam bunlar pişer ya arkadaşlar. Pişti mi? <laughs> Hiç de pişer gibi olmadı vallahi. Evet, zehirlendim. Bu da zor bir haritaymış ya. Ne oluyor abi? Nasıl bir vuruş yapıyorsam her yere bir şeyler sekiyor. Tamam. Kuş da iyi vuruyor ya. Kuş bu oyun var ya, bana çok şey kattı. Kuşun damage'ini görebiliyor muyum acaba? Benden fazla vuruyor baksanıza. Aa, iki tane parayı sırtladı götürüyor adam. Bırak lan. Aldı gitti, ne yapayım. He, fırlattığım kazmalar bölünüyordu bu. Ben fırlatma oyunu oynayacağım o zaman ya bu sefer. Zaten sağ sol sekiyordu, bir de bölünürse manyak olur. Tamam, geç bakalım şuradan. Cavern dörde gidiyorum bu arada. Burası tehlikeli bir bölüm biliyorsunuz. Buradan lanet alıyoruz. Damage'ini attırır diyor ama maksimum canını düşürür diyor. Benim maksimum canım zaten düşük. Ver. Ve o kadar da düşürme ama. Dur, damage'imiz yetmiş altı oldu. Throw damage elli altı oldu. Çok düşürdün ya. Kral bu kadar da fazla yani. Bir tane bundan gelmiş. Anahtar kullanmak can götürür diyor. Eyvah. Bir tane de bundan gelmiş. Maksimum canın çok düştü. <laughs> Allah'ım gelen lanetlere bir bak ya. Lanet oyun oynadık bugün. Ama on can yani bu kadar düşüreceğini ben bilmiyordum. Birazcık düşürseydin kardeşim, vur dedik öldürdük yani senle. Aa, boss'un odası var lan sağ tarafta. Boss'a girip öleyim mi? Ya boss sürpriz olsun bence arkadaşlar ya. Diğer bölümün sürpriz olsun. Ben şu an boss'a gideceğimi pek düşünmüyorum. O yüzden Gitmeyeceğim ya derken öldüm. Burada ne hasar yedim bilmiyorum. Keşke o son anımı bir göstersem. on sekiz dakikalık kısa bir koşu oldu bu. Lanetler beni bitirdi. Çok fazla lanet aldım. Damage'im falan iyiydi ama olmadı ya. Maalesef olmadı. Şimdi geliştirmelerimizi alalım. Çok hızlı bir şekilde serisinden. Gel bakayım. Buradan, buradan, buradan. Kutsama seçeneklerimiz yükselsin. Çünkü hep aynı şeyler geliyor ve bir şey alasım gelmiyor. Bu ne? üç bin mi istiyorsun bu sefer? Yok. Öncelikle kendimi güçlendireceğim ya. Bakabilir miyim buraya? Tabii ki balta abi. Bronze Hammer. Swing damage'imiz kırk iki oldu. Şuradan bir de fırlatma damage'imizi arttıralım. Zırh da alalım artık ya. Mesela şu an savunmamı gösteriyor mu? Göstermiyor ama maksimum canmış bu. Aynen iki yüz seksen canım var. Bunu kaç yapıyorum? üç yüz. Bir tane daha alalım bundan abi. Korkma. üç yüz yirmi oldu. Oh be. Daha fazla altın saklayalım. Tamam işte bu. Evet, bugünlük bu kadar olsun. Diğer bölümde kaldığımız yerden tam gaz devam edeceğiz. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.